Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İnna Allah, inna ilahe Allah rahmet eylesin, makamı âli olsun inşallah. Hasan Efendi de Ahkak'ın rahmetine kavuştu. Alimler gidince ondan yerini dolduracak insan kalmıyor. Büyük bir kayıp diyor. Alimin ölümü ümmetin ölümüdür. Allah kalanlarına e, ee, olsun. Onun yolundan gitsinler. Ee, beraber olsunlar. Allah Azze ve Celle ve hamdullah ve teferrakul diyor. Ayrılmayın diyor. Beraber olun. Şehirler gidince onların arkasındaki müritler bir olup yollarını devam etsinler. İhtilaf olmasın inşallah. Bu en büyük temennimiz üzüntümüzü onların arkasından ihtilaf olunca üzüntü olur. Onların arkasında birlik olunca onlar da memnun olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de memnun olur. Allah da memnun olur. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve Fatiha.